Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî ceale ümmete Muhammedin vasata. Ve sallallahu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin Mustafa ve ala alihi ve sahbihi ehli sıdkı ve safa. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin ve cemaatel hadirin ve sami'in vel müşahidin. Kâle Allahu Teala ve tehsebûnehu heyyinen ve huve indallahi azîm. Sizler o küçük günahları çok basitsersiniz. Çok küçük görürsünüz, çok basit görürsünüz. Ama o Allah indinde çok ciddi bir günahtır. Evet, çünkü bizler Allah'tan koparılmaya götürülen etkenlerden sakınmalıyız. Allah'tan koparılmaya götüren etkenlerden sakınmadığımız müddetçe Allah'a varamayız. O etkenler nedir? Küçük günahlardır. Ki ulema-i fıkıhta el-israru bil mekârih haram. Mekruh şeylerde dahi ısrarlı olmak haramdır diyor. Bu usul fıkıhta kaidedir. Mekruh olan bir şeyde dahi ısrarlı olmak, yapmak haramdır. Bizler muhakkak sakınmalıyız. Vel kebiretu hakiretun fi keremillah. Çünkü büyük günah daima Allah'ın keremin yanın, kereminin yanında, lütfunun yanında çok küçüktür. Hatta Allah dostlarından bir zat kendisinden bahsederken ilahi zembi azimun, benim günahım çok büyüktür. Çok büyük günah sahibiyim. Ancak bak ne güzel ifade ediyor. Ve mağfiratuke evsa'u min zembi. Ancak senin af ediciliğin benim günahımdan çok çok daha kapsayıcıdır.
Senin affedici özelliğin benim günahımdan kat kat üstündür. Onun için bizler Allah'a sığınacağız. Af dileyeceğiz. Af isteyeceğiz. Ama bunu haramda ısrarla değil. Haramı da bileceğiz. Kurtları da tanıyacağız. Akrepleri tanıyacağız. Yılanları tanıyacağız ve ondan sakınacağız. Ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam da bizler için şefaati li ehlil kebair min ümmeti. Benim şefaatim ümmetimden büyük günah işleyenleredir. Bu neye teşviktir? Tubu ilallahi tevbeten nasuha. Nasuh bir tevbeyle Allah'a dönün. Nasuh bir tevbeyle dönün. La taqnatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden umudunuzu kesmeyin. Şimdi dikkat ederseniz İslam tarihinde hakikaten büyük günahlar işleyip de şu anda ciddi şekilde Allah dostu olmuş çok büyük zatlar vardır. Çok büyük zevatlar vardır. Çünkü onlar o büyük günahlarının yanında Allah'ın ne kadar mağfiret sahibini, sahibi olduğunu itiraf etmişler ve kabullenmişler ve yaşamışlar. Ve o korkuyla da hayatlarını sürdürmüşler. Öyle olmuş ki küçükten dahi sakınmışlar, küçük günahtan dahi sakınmışlardır. Onlara, onlara bütün hayatlarında Allah hakim olmuştur. Allah'ın korkusu hakim olmuştur. Hatta Allah dostlarından bir zat bir arkadaşını yanına almış, yola çıkmış. Gidecekleri yol biraz uzun ve böylece varacakları yere varmadan gece olmuş. Ancak kalmaları gerek, kalacakları yerde de çok korkunç, çok vahşi hayvanlar var. Kurtlar var. O Allah dostunun arkadaşı der ki, efendim burada kalamayız. Biraz daha azim ve sabırla yürüsek gitsek de acaba daha farklı bir yerde duramaz mıyız? Hayır diyor, biz burada yatacağız diyor. Artık bundan sonra gidemeyiz çünkü gece oldu. Allah dostu çok rahat bir şekilde abayasını çıkarır, başını altına koyar ve uyur. Yanındaki Uyuyamıyor. Çünkü çevrede vahşi hayvanların olduğunu biliyor. Seslerini işitiyor. Ciddi şekilde bir korku, panik tutuyor kendisini. Bir türlü uykusu gelmiyor. Gözü uyku almıyor. Gece biraz gittikten sonra o Allah dostu uyandığında bakar ki arkadaş daha uyumamış. Ona der ki sen daha uyumadın mı? Hayır diyor efendim, daha uyumadım diyor. Hayrola niye uyumuyorsun diyor. İsraat etsene. Uyu kendine. Efendim diyor, ben nasıl uyuyayım? Yani şu hayvanların sesini duymuyor musun? Duyuyorum diyor. Sen yoksa onlardan korkuyor musun? Evet diyor efendim, ben onların korkusundan gözüm uyku almadı, uyuyamadım. Eyvah diyor, Allah'ın korkusundan başka korkuyu kalbinde taşıyanla yol almışım. Eyvah, Allah'ın korkusundan başka korkuyu kalbinde taşıyanla yol almışım. Yani Allah korkusu kişiyi kendisine kaybettirendir. Diğer bütün korkuları ortadan kaldırandır. Ela inne evliya Allah la havfun aleyhim ve la hum yahzanun. Ayet-i kerimede bu garanti belgesine bak. Bu garanti belgesidir. Muhakkak ki Allah dostları, onlar için ne korku vardır ne üzüntü vardır. Haya vardır, edep vardır, terbiye vardır, mudarat vardır. Ama korku yoktur. Onun için bu korkunun hasıl olmaması için küçük günahlardan sakınmak gerek. Küçük günahlardan sakınılmadığı müddetçe bizler zayıfız. Bugünkü insan olarak zayıf olduğumuz gibi. Allah kuvvet versin inşallah. Ve izâ asrarta ala's-sagîreti sâret kebîreten. Sen eğer küçük günahla ısrar edersen onu ne yaparsın? Büyütürsün. Bir kar topunu belki bir avuç kadar eline alırsın. Ama zirveden aşağı yuvarladığın zaman aşağıya kadar çok farklı bir top oluyor. Eğer o kar topunu yuvarlamazsan, elinde kalsan, aşağıya kendi inersen onunla beraber elinde erir, biter. Senin ısın onu bitirir.
Ama onu zirveden aşağı yuvarlarsan o ne yapar? Bir dağ olur. Eğer küçük günahlarını da yuvarlarsan hayatında onu bir dağ haline getirirsin. O küçük günahını elinde eriteceksin. Sıcağında eriteceksin. Onu yok edeceksin, bitireceksin. Aksi halde çok ciddi bir yığın haline gelir ki Üstad Ataullah İskenderi لِأَنَّ السُّمَّ, çünkü sem yani zehir yaktulu ma'a sigarihi, o azıyla öldürür. Ben zehire şu ölçü koyayım da ondan sonra kendimi öldürteyim diye bir şey yoktur, bir kaide yoktur. Zehirin ölçüsü olmaz. Zehir öldürür. Onun ölçüsü yok. Onun için biz eğer küçük günahlarımızda ısrar eder, büyütmeye çalışırsak, yok eğer küçük bir damla zehiri küçümseyip içersek kendimize zarar veririz. Bitiririz kendimizi, yok ederiz kendimizi. Onun için muhakkak biz günah kelimesi bizim için yeterli olması, büyük ve küçüğüyle değil, günah kelimesi bizim için ürkütücü olması gerekiyor. Korkutucu olması gerekiyor. Bir kelimeyi mutlak olarak almamız gerekir hayatımıza. Sakınmamız gerekir. Eğer Allah'ın rızası yoksa onda, eğer Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın rızası yoksa ve o ikisine varmada bir engelse, bu engelin illa Çin Seddi gibi olmasına gerek yoktur. Ondan sonra görelim. Eğer o engel bir perde dahi olsa, o sevginin arka arasında o perdeyi yırtmak gerek. Yırtılması kolayken yırt geç. Kalınlaşmadan yırt, mahbubuna, aşığına kavuş. Sevgine kavuş. Ama gel gör ki biz gafletteyiz insan olarak. Hiç o perdeyi ince olarak görmüyoruz. Belki de hiç olarak görüyoruz. Hiç önemli değil. Nefsimize yedirmeyiz onu görmek. Ve onu çok farklı görmek istiyoruz ki bu da bizi aldatıyor. Neden dolayı aldatıyor? Tövbe etmeden dolayı aldatıyor. Geciktiriyor. Ve neticesinde bir bakıyoruz ki çok göremediğimiz ince perdecikler ama ard arda konulmuş bizim için artık yırtılması da belki sıkıntı verecek hal almıştır.
Allah bu gafletten bizi uyandırsın. وَالصَّغِيرَةُ كَالشِّرَارَةِ مِنَ النَّارِ. Biliniz ki o küçük saydığınız, hiçbir şey yapmaz dediğiniz, biraz önce sohbetimizin başında ifade ettiğimiz gibi bir ateş kıvılcımı kadar etkin olabilir. Halbuki bir ateş kıvılcımı çok azdır. Ne yapar? وَالشَّرَارَةُ قَدْ تُحْرِقُ بَلْدَةً. Muhakkak ki o bir ateş kıvılcımı bazen bir ormanı, bir şehri yok eder. Sizler de hayatınızda eğer bir küçük haramı engellemez, önemsemezseniz bakarız, bak, bakarsınız ki bütün sizin hayatınızı felç eder, yok eder, imha eder. Hele bir de ömrünüz yetmez ölürseniz o gaflet üzere. Onun için bizler muhakkak bu noktada çok duyarlı olmalıyız değerli gençler. Hayatımıza küçük haramları basitsiyerek gitmememiz gerekir. Dikkat etmemiz gerekir. Çünkü o küçük büyüdüğü zaman üstesinden gelemeyiz. O düşman büyüdüğü zaman üstesinden gelemeyiz. O borç büyüdüğü zaman üstesinden gelemeyiz. Hani namaz kılınıyor, daha sonra terk ediliyor. Kazaya bırakılıyor. Daha gencim zamanı değil deniliyor. Arkasına birikmiş namazlar, kazalar, borçlar, bütün bunlar nasıl üstesinden gelinecek? İşte büyümeden önlenmenin yolu Allah'a teslimiyettir. Kur'an'a teslimiyettir. Ve bu sohbet halkalarında bulunmaktır. Bu ilim halkalarında bulunmaktır. Kalbimizi buralarla yumuşatmaktır. Buralardaki uyarılarla ayakta olmaktır. Çünkü eğer kendi başımıza olursak kurt kapar. İyyâkum ve şi'ab, patika yolundan sakınınız. Patika yolunda olan bir insan kendi başına kalmış demektir. Kendi başına kalmış bir insan o patika yolda giden bir hayvana benzer ki yan yolunu şaşırır, kurta yem olur veyahut ayağı burkulur, ta dağın altına kadar gelir, yan boynu kırılır, yan ayağı kırılır. Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ümmetine uyarı veriyor. Patika yolundan sakınınız. Sohbet halkalarına gidiniz. Sizlere nasihat edene gidiniz. Sizlere güzelliği anlatana gidiniz. Sizleri nefislerinizle baş başa bırakmayan insanları tercih ediniz. Onlara el veriniz, teslim olunuz. Tasavvuf işte budur. Kişiyi kendi nefsiyle baş başa bırakmayan, Kişiyi kendi nefsiyle baş başa bırakmaya, Allah'ın korkusuyla sürekli canlandıran, ona su veren, ona canlılık veren. Onun için değerli gençler, Allah Teala sizleri ve bizleri günümüzün şartlarında olan bütün haramlardan muhafaza etsin. Bugünkü şartlarda gerçekten hayatın bizim önümüze getirdiği çok sıkıntılar var, çok zorluklar var. Belki de elimizde olmayarak içinde olduğumuz haramlar var. Elimizde değilse kalbimize girmesin. Buna dikkat edelim. Eğer elimizde değilse o günahların arasında olmak, ona, o zaman gelin bir formül uygulayalım. Onu kalbimize koymayalım. O haramı sevmeyelim. O harama iltifat etmeyelim. Kendimizi vermeyelim. Hayatımızın her safhasında dikkatli olmaya çalışalım. Karşılaştığımız her haramda Ya Rab bu haramı izale et. Gider. Onun ve onun şerrinden ve fitnesinden bizleri ve bütün ümmeti Muhammed'i muhafaza et diye dua edelim. Ve acaba nasıldır bir daha gideyim diye eğer kendi nefsimize kapılırsak, şeytanın oyuncağı olursak, o mubin olan, açık olan şeytanı bilmezsek, biliriz ki biz kendi kendimize o zaman zulmetmiş oluruz. Belki de sokaktaki o haram, belki o sanal alemdeki o haram bizler için elde olmayarak düştük denilebilir ama o elde olmayan o şeyi de biz de kalbimize yerleştiriyoruz. Beynimize yerleştiriyoruz. Belki de kendimizi çok zeki, çok akıllı zannederiz. Ama yok. İnan ki hayatımızda oynuyoruz. Çünkü men a men enfaka afiyetehu ve sıhhatehu fi ma'siyetillah femisaluhu kemen hallefe lehu ebuhu elfe dinarin fe eştera biha hayyatin ve akaribe. Çünkü kim günahlarda ve haramlarda kendi sıhhatini ve zamanını meşgul ederse, harcarsa aynen şuna benzer diyor. Babasının kendisine bir miras bıraktığı parayla yılan ve akrep alan. Babası çok güzel bir miras bırakmış kendisine. Mal bırakmış. Belki de bin dinar bırakmış o günün para deyimiyle, para rakamıyla. Ama onunla neyi alıyor? Onunla akrepleri alıyor. Onunla yılanları alıyor. Onunla zamanını öldüren, gençliğini öldüren, beynini öldüren, vücudunu öldüren ve en tehlikesi kendisiyle Rabbinin rızası arasına giren tehlikeli şeyleri alıyor. Hayatını boşa harcayan bunun gibidir.
Ve o yılanları ve cealeha havlehu teldeguhu hâzihi merreten ve telsa'uhu hâzihi uhra. Efemâ tektuluhu. Ve o yılanlar etrafını sarmış, bir taraftan onu ısırıyor ve bir taraftan onu zehirliyor. Peki bunları öldürmemesi mi gerekir? Etrafı yılan sarmış, etrafı akrep sarmış bir genç, bir insan etrafındaki akrepleri, etrafta, etrafındaki yılanları kendi halinde mi bırakması gerekiyor? Kendi halinde bırakırsa nasıldır? Ona ne denilir? Akılsız, mantıksız, değersiz, ahmak, bilinçsiz, kendisinin farkında olmayan, değersiz, o verilen sermayeyi yerli yerinde kullanmayan, o verilen zamanı ve sıhhatı yerli yerinde kullanmayan, ne ucuz bir sermaye hiç çalışmadan kendisine bırakılmıştı ki onu yerli yerinde kullanmadı. O gençliğini, o hayatını, o kendisine bahşedilen hediyeyi, ömrü, güneşi, ayı, toprağı, bütün bunları boşa harcadı. Bütün bunları kendisine zarara harcadı. Hem dünyası ve hem de ahireti husran oldu. Mutsuz bir insan, içkiyle, kumarla, zinayla, kinle, nefretle, hasetle, gıybetle, yalanla, kıskançlıkla hayatına akrepler dolmuş. Hayatına akrepler dolmuş. Evinde mutsuz, sokağında mutsuz, çarşısında mutsuz. Ve bu mutsuz hayat üzerine bir de ölecek, kıyametse mutsuz. Hasiret dünya ve ahiret. Hem dünyası ve hem ahireti husrana uğramış bir insan. O sermayeyi niye güzel kullanmıyorsun? Niçin servet üzerine servet koymuyorsun? Niçin değerlendirmiyorsun o bin dinarını? Ve eğer değerlendirmiyorsan da niçin zararlı şeyleri alıyorsun? Ve ente temhaku sa'a fi muhalefetihi. Sen Allah'ın muhalefetine, Allah'ın zararına, Allah'ın rızasının dışına ve kendinin mutluluk değerinin dışına zamanını harcıyorsun. Ama eğer bunu yaparsan biliyor musun, senin o elindeki servet üzerine, bu bulunduğun dünya üzerinde sen aynen şuna benzersin. فَمَا مِثَالُكَ اِلَّا كَالْحِدْأَةِ تَطُوفُ عَلَى الْجِيفَةِ حَيْثُمَا وَجَدَتْهَا اِنْحَطَّتْ عَلَيْهَا. Aynen bir çaylağa benzersin. Çaylak.
Bir leş bulur da ikide bir o leşin üzerine iner ve havalanır. Hiçbir faydası yok. Ne etinden fayda var, ne kendisinden fayda var. Gel şu çaylağa benzeme. Gel şu çaylak hayvana benzeme, kuşuna benzeme. Neye benzer? Fekun kennihle. Bir arı gibi ol. Bal arısı. Bir arı gibi ol. Bal arısı gibi ol. Çaylak gibi olacağından bal arısı gibi ol. Sagirun cirmuha. Aslında çok basit ve aynı zamanda küçük bir hayvan. Ama azimun himmetuha. Ancak taşıdığı değer çok büyüktür. Onun cüssesi çok küçük. Onun aslında bakıldığında biraz da ısırıcı bir hayvan gibi görünüyor. Ama o leşlere de konmuyor, güllere konuyor. Ve güldeki en güzel şeyi yakalamaya çalışıyor. Ve onun şifa olabilme noktasında en güzel çalışmayı ortaya koyuyor, başarıyı ortaya koyuyor. Tecna tayyiben ve tada tayyiben. Kalkarken de çok güzel kalkar, konarken de çok güzel konar. O gülden kalkarken nasıl güzel kalkar? Çünkü ondan bal maddesini alıyor. Boş kalkmıyor. Uçuyor ama çaylak gibi uçmuyor. Çaylak zararlı uçuyor. Çaylak kendisini, kendisini hedef almış, amaç almış. Kendisini doyuruyor. Ama bal arısı konarken hedefli konuyor. Ondan ben gerçekten balımı alır mıyım? Faydamı alır mıyım diye konar, kalkarken de boş kalkmaz, ondan aldığını alır ve peteğine gider. Allah Teala bu peteklere bize, bu petekleri bize nasip etsin inşallah Teala. Bizleri arı misali konacağımız yerler gül yapsın, kalkacağımız yerden de faydalı kaldırsın. Allah hepinizi muhafaza etsin inşallah Teala. Ve günün bütün haramlarından küçüğüyle büyüğüyle sizi muhafaza etsin. Ümmeti Muhammed'e muhafaza etsin. Rabbim bu büyüklerin himmetinden de bizi mahrum etmesin. Sadat-ı kiramın himmetini bizim üzerimize daim etsin. Bu halkalar güllerdir. Bu halkalar arıların bal yetiştirdiği yerlerdir. Rabbim bu halkalardan da bizi mahrum etmesin. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum ve ufavvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Li ravdatin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ve li ruhi sadatinel kiram. El Fatiha.